Pekala, şimdi geldik arkadaşlar gereklilik ve zorunluluk belirten, yani obligation and necessity belirten modallarımıza. Peki gereklilik ve zorunluluk eki öncelikle Türkçe'de nedir? E, meli malı değil mi? Baktığımızda ne diyoruz? Arkadaşım saat dokuzda okulda olmalısın derken oradaki meli malı ifadesi bana zorunluluğu veriyor. Ve buradaysa İngilizce'de ise bizim kullanmamız gereken modallar must ifadesidir, have to ifadesidir ya da bunun yerine e, have got to ve need to ifadelerini biz kullanabiliyoruz. Şimdi hemen şu uyarıyı da tekrardan yapayım. Bak, normal şartlarda görüyorum must içsel zorunluluktur, have to dışsal zorunluluktur diyenler var. İçi dışı boş ver. Bunlar zorunluluk arkadaşım. Meli malı ifadesi yeter de artar bile. Baktığımızda must, have to, have got to, need to yine fiilin en yalın halini alacaktır devamında ve bana verdiği anlam meli malı ifadesi olarak karşımıza gelecektir diyebilirim. Hemen ilk cümlemize baktık. I suffer from hypermetropia. Ben hipermetropum demiş burada. Bu yüzden bundan dolayı da I must wear glasses while reading. Ne demiş? Arkadaş ben okuma yaparken gözlük takmalıyım. Bak, takmak fiili vardı. Başına must geldiğinden dolayı meli malı ifadesini eklemiş olduk. When I broke my arm yesterday. Ben dün kolumu kırdığımda ne oldu? Hastaneye gitmek zorunda kaldım. Hmm, bak burada normalde have to demiştik ama burada had to olarak çekimledi. Yani artık burada geçmiş bir durumdan bahseden bir ifade var. Burada bunu yapabilen hangileri var? Must bir modal'dır arkadaşlar ve bu şekilde kalmak zorundadır. Ama have to, have got to ve need to ifadelerini istersek zamana göre çekimleyebiliriz ya da şahsa göre. Dolayısıyla buradaki I had to go to the hospital ifadesi zamana göre çekimlenen bir yapıydı. If you want to go Europe, eğer sen Avrupa'ya gitmek istiyorsan, you need to apply for a Schengen visa first. Ne demiş? Sen önce başvurmalısın. Neye? Schengen vizesine başvurmalısın. Başvurmak ifadesi vardı. E başında need to geldiğine göre meli malı karşımıza çıktı. I work as a teacher for the Ministry of Education. Ben Milli Eğitim Bakanlığı için bir öğretmen olarak çalışıyorum. I have to work from eight to four every day. Ne demiş? Ben her gün sabah sekizden akşam dörde kadar çalışmalıyım gibi bir ifade verdi. Ya da you must send your applications to our email address by April sixth. Ne diyor? Arkadaş siz başvurularınızı bizim e-mail adresimize altı Nisan'a kadar göndermelisiniz gibi bir ifade bizi karşıladı diyebiliriz. Peki daima gerekliliğin ortada olduğu durumlardan bahsetmeyiz değil mi? Bazen de yapmana gerek yok deriz. İşte bu noktada eğer sen yapmana gerek yok demek istiyorsan o zaman mustn't ifadesini kullanamıyorsun. Neden? Çünkü mustn't ifadesi yasak diyen bir ifade. E hatırla, ihtimal belirtenlerde bir tane daha yasak vermiştim. Neydi o? Can't ifadesiydi. Dolayısıyla can't de yasaklayan bir ifadedir. Mustn't de yasaklayan bir ifade. O yüzden gerek yok anlamında ben bu ifadeyi kullanamıyorum. Bunun yerine have to ya da need to ifadelerini kullanırım. Eğer sen present e, durumlardan bahsetmek istiyorsan, yani yapmana gerek yok arkadaşım diyeceksen, o zaman kullanman gereken ifade don't have to ya da don't need to ifadeleri olarak beni karşılayacak ki burada görebiliriz. Baktığımızda diyor ki you don't need to apply for a visa to go to Greece. Ya arkadaşım, senin e, vize başvurusu yapmana gerek yok Yunanistan'a gitmen için. Neden? Çünkü sen bir Avrupa vatandaşısın. Ne yaptı bak? Apply başvurmaktı. Başvurmana gerek yok arkadaşım dedi. Bu şekilde çevirebiliriz bu ifadeyi. You don't have to come to the meeting. Toplantıya gelmene gerek yok. Niye? Bizim şirketi temsilen ben orada olacağım. Toplantıya gelmene gerek yok diyen bir ifadeydi. Eğer geçmişe yönelik konuşmak istiyorsak, yani ya arkadaşım senin geçmişte bir noktada yapmana gerek yoktu diyeceksek, o zaman burada bulunan bu do ifadelerini did haline getiriyoruz. Yani didn't have to ya da didn't need to yapıları benim karşıma gelecektir ki bu ifadelerin çevirilerinde gerek yoktu şeklinde yapabiliyoruz. Baktığımız zaman this morning I didn't need to rush to work. Ya arkadaşım, benim bu sabah işe koşuşturmama gerek yoktu. Neden? Çünkü ben erken uyandım gibi bir ifade vermiş. Last year I didn't have to study so hard for my exams. Ya geçen yıl ben sınavlarım için çok sıkı çalışmama gerek yoktu. Neden? Çünkü bütün derslerim benim çok kolaydı gibi bir ifade bizi karşılayabiliyor arkadaşlar. Bununla beraber de gereklilik ve zorunluluk modallarını halletmiş olduk. Neydi? Must, have to, have got to, need to ifadeleri. Şimdi geliyorum advice'a, yani tavsiyelere. Tavsiyeler genellikle en azından bir tanesi bilinir, değil mi? Should ifadesi. Baktığımız zaman arkadaşlar should ifadesinin birebir eş anlamlısı ought to ifadesi olarak beni karşılayacaktır. Had better ifadesine baktığımızda ise yine bir tavsiyede bulunur ama normal şartlarda bana şunu söyler. Sıkıysa yapma. Yani içten içe bir tehdit anlamı barındırır. Ve bu yüzden de genellikle had better ifadesini or, or else ya da otherwise gibi ifadelerle or, or else ya da devamında otherwise ifadesini almış görürüz. Otherwise yazamadım bir türlü. Baktığımızda bu üç ifademiz arkadaşlar or, or else, otherwise ifadeleri yoksa aksi takdirde diye çevireceğimiz bir ifadedir. Hani had better'ın düzgün çevirisine bakarsak şu mesajı verir bana. Arkadaşım sen bunu yapsan iyi olur Yoksa aksi takdirde sonuçları sıkıntılı olacak. İşte o yoksa aksi takdirde diyen ifade burası oluyor. Bundan sonra yapmazsan ne olacak? O tehdit kısmı karşımıza gelir. Bir de must ifadesi karşımıza geliyor. Must ifadesi hani zorunluluk anlamıyla bilinir ama bir de tavsiye anlamı da mevcuttur arkadaşlar. Çok güçlü bir tavsiye verir bize. Peki olay şu aslında, should ve ought to ifadesi standart bir tavsiye, ya yapsan iyi olur der geçer bize. Had better ifadesi, okuldasın, öğretmenin dedi ki arkadaşlar verdiğim ödevleri pazartesiye kadar yapsanız iyi olur. Üniversitede düşün. Hadi sıkıysa yapma bakayım be. Ondan sonra direkt dersten kalırsın. O yüzden işte o adam had better'la kullanıyor. Must'a baktığımızda ise bir arkadaşın var çok kötü durumda, hastalıktan ölüyor. Sen ne diyorsun ki? Ya arkadaşım bir doktora gitmelisin. You must see a doctor. Peki bak ben burada must'ı kullandım. Bu arkadaşımı bir zorunluluğa koşuyor muyum? Hayır, bana ne, hayat kendi hayatı, istiyorsan geber. Ama ben bir tavsiyede bulundum ve bu tavsiye çok güçlü bir tavsiye arkadaşım derken must'ı kullanabiliyoruz işte. Hadi gel örneklerimize bir bakalım. I think the government should work more on reducing the crime rates. Ne demiş? Bence hükümet daha fazla çalışmalı, çalışsa iyi olur. Tavsiyede bulunuyor. Ne üzerine çalışacakmış? Suç oranlarını azaltma konusunda hükümet daha fazla çalışsa iyi olur diyen bir yapı. You shouldn't believe in everything you hear. Sen duyduğun her şeye inanmamalısın arkadaşım. Niye? İnsanlar yalan söyler. Ya da you ought to apply. Sen başvursan iyi olur. Neye başvuracaksın? O şirkete bu boş pozisyon için başvursan iyi olur demiş. Ya da Ahmet ought not to go to bed so late. Ahmet e, ne yapmamalı? Bu kadar geç yatağa gitmemeli. Çok geçe kadar ayakta kalmamalı. Neden? Çünkü yarın önemli bir sınav, sınavı var kendisinin diyen ifade bizi karşıladı. Ya da you had better apologize from her. Sen ondan özür dilesen iyi olur arkadaşım. Niye? Yoksa aksi takdirde bunun yerine or da yazabilirdi, or else da yazabilirdi. Ne olacakmış? O seni asla affetmeyecek gibi bir ifade karşımıza gelmiş oluyor bizim. Everyone had better be here on time for the exam. Arkadaşım sınav için herkes burada zamanında olsa iyi olur. Yoksa aksi takdirde I will not accept their exam papers. Ben kabul etmeyeceğim. Neyi? Onların sınav kağıtlarını kabul etmeyeceğim diyen bir ifade beni karşılamış oldu. Peki tavsiye belirten başka ne varmış? You are always complaining about your headaches. Sen sürekli baş ağrılarının hakkında şikayetçisin. Sürekli bundan dert yanıyorsun. You must go to a doctor arkadaş. Sen bir doktora gitmelisin diyen yapımda.
Peki hava raporlarına göre demiş, hava tahminlerine göre bugün yağmurlu bir gün olacak. You must take your umbrella with you. Sen şemsiyeni almalısın gibi tavsiyede bulundu. Ya da you must definitely watch this film. Sen mutlaka kesinlikle bu filmi izlemelisin. Niye? It is the greatest film I have I have ever seen so far in my life. Bu hayatımda şu ana kadar gördüğüm en mükemmel filmdir arkadaş diyen bir ifade beni karşılamış. Ve hatırla, so far, thus far, until now beni nereye götürüyordu? Present perfect tense'e götüren bir ifadeydi. Tense'lere de atıfta bulunmuş olalım. Peki bununla beraber de arkadaşlar tavsiye belirten modal'ları bitirmiş olduk. Geliyoruz şimdi habitual activities'e, yani e, alışkanlıklardan bahseden ifadelerimize. Bir türlü çıkmadı habitler. Baktığımız zaman habitual activities'den bahsederken genelde herkes used to ifadesini bilir, değil mi? Baktığımızda sorarım öğrenciye nedir diye, e der ki eskiden yaptığımız ama yapmadığımız alışkanlıklarımız. Aman diyeyim, sadece alışkanlıkla sınırlandırma used to ifadesini. Used to ifadesi arkadaşlar eskiden olan ama artık olmayan tüm durumlar için kullanılabilir. İlla ki alışkanlık olmasına gerek yoktur. Ve used to ifadesinin birebir eş anlamlısı would ifadesi olarak bizim karşımıza çıkacaktır. Mesela bak diyor ki there used to be a huge theater in our town. Eskiden bizim e, şehrimizde devasa bir tiyatro vardı. Şimdi eskiden burada bir tiyatro vardı. Burada bir alışkanlık var mı? Yok. O yüzden tüm durumlar için ben aslında used to ifadesini kullanabiliyorum. Peki devam edelim. But now, ama şimdi ise it is converted into a cinema. O bir sinemaya çevrildi, dönüştürüldü. Ya da whenever my mother was angry at us. Ba- e, annem her ne zaman bize sinirlense she used to go walking around the neighborhood. Ne olurdu? Mahallede yürümeye çıkardı gibi bir ifade karşımıza çıkmış oluyor. Peki buna benzeyen arkadaşlar, used to model'ına benzeyen iki tane daha model'ım var benim. Ve baktığımızda bunlar be used to ve get used to ifadeleri. Ve bunların eş anlamları da be accustomed to ve get accustomed to ifadesi oluyor. Bunlarsa bize bir alışma sürecinden bahseden yapılar. Mesela şöyle düşün. Ya arkadaş, yaz ayı. Standart bir öğrenci ne yapar? Sabaha kadar oturur, akşama kadar yatar. Mükemmel hayatın formülü. E baktığımız zaman ama diyelim ki Eylül ayı geldi. Tehlike çanları çalıyor. Sen daha düne kadar sabah dokuzda yatıyordun. Yarınsa okul başlıyor. Sabah dokuzda okulda olmak zorundasın. E bu eşittir yeni bir uyku düzeni demek değil midir? E dolayısıyla bu yeni uyku düzenine alışmak da ilk etapta seni sağlam bir sallar.
İşte bu noktada ya arkadaş bu beni sallıyor, ben bu sürece alışmaya çalışıyorum derken ben get used to ya da get accustomed to ifadesini kullanırım. Yani bu ifadelerimiz bizim alışıyorum ya da alışmaktayım diyen bir ifade olacaktır. Get get'e alışıyorum arkadaş diye iğrenç bir espriyle kodla, aklında olsun. Daha sonrasında ise ama bu uyku düzeni seni bir hafta zorlar, iki hafta zorlar. Üçüncü haftada artık buna da alışırsın. İnsanoğlu nelere alışmıyor, değil mi? E baktığımızda artık benim bu sallanma sürecim bitti, alışma sürecim bitti. Ben artık buna alıştım ya da alışkınım demek istiyorsan da o zaman be used to ya da be accustomed to ifadesi karşımıza çıkacaktır. Alışkınım. Ve arkadaşlar burada bunlarla alakalı olarak özellikle söylemem gereken şey şu. Konunun en başında ne demiştim? Bir modal yardımcı fiili kendisinden sonra daima fiilin en yalın halini isteyen bir ifadeydi. Ama bu dört modalımız kendisinden sonra verb ing alan ifadeleri olarak bizi karşılayacaktır. Küçük bir istisnai durumdur bu dörtlümüz bizim. Gel hadi hemen bir cümlelere bakalım. Ne demiş? A couple of years ago, birkaç yıl önce I was traveling around the world non-stop. Durmadan dünyayı geziyordum. Ama şimdi ise I'm getting used to. Bak alışıyormuş demek ki, bu daha süreç devam ediyor hala. Neye alışıyormuş? Covid pandemisinden dolayı evde kalmaya alışıyorum gibi bir ifade vermiş bize. Ya da because of my demanding job. Çok talepli, yorucu işimden dolayı I'm getting used to staying up late in order to finish my projects. Projelerimi bitirmek için ne yapıyorum? Geç vakitlere kadar ayakta kalmaya, alışmaya çalışıyorum arkadaş. Alışmaktayım diyen bir ifade beni karşıladı. I'm accustomed to, I'm used to carrying out such a huge demanding job because I have been working here for four years. Ne demiş? Arkadaşım ben bu kadar yorucu bir işte çalışmaya ya da bu işi gerçekleştirmeye alışkınım. Artık sallanma sürecim bitti. Niye? Çünkü dört senedir ben burada çalışıyorum diyen bir ifade beni karşıladı. Ya da my wife is accustomed to waking up early. Benim karım sabah erkenden kalkmaya alışkındır. Niye? She starts working at seven A M every day. Çünkü her gün sabah yedide işe başlıyor. Geçtim. My son is used to studying at night. Benim oğlum geceleri çalışmaya alışkındır. Çünkü o üniversite öğrencisi gibi bir ifade beni karşılamış. Peki o zaman toplamda şu ana kadar üç farklı yapıyı gördük aslında. Neydi? Used to, get used to ve be used to. Gel üçünü aynı cümle üzerinden bir inceleyelim. Farkı ne? Baktığımızda I used to work as a doctor. Burada ne diyor? Ben eskiden bir doktor olarak çalışırdım. E şimdi çalışıyor mu? Hayır, çalışmıyor. Artık farklı bir iş sektöründe başka bir yere gitmiş, işi bırakmış artık neyse. Ama I am used to, hatta önce şuna bakalım. I am getting used to working as a doctor derse O zaman da ne diyor? Ben doktor olarak çalışmaya alışmaya çalışıyorum. Alışmaktayım gibi bir ifade veriyor. Yani vermeye çalıştığı mesaj şu. Ya arkadaşım, ben üniversiteden yeni mezun oldum. Daha işte üç dört ay oldu. Ben tecrübe kazanıyorum şu anda. O yüzden de doktor olarak çalışmaya alışıyorum gibi bir ifade karşımıza çıkacaktır. Ama eğer ben I am used to working as a doctor dersem artık arkadaşım ben tecrübeli bir doktorum gibi bir mesaj verecektir bize. Dolayısıyla arkadaşlar bu üç yapımızda e, tabii ki de buralara used to yerine would yazabilirdim. Ya da am used to yerine am accustomed to ifadesini de kullanabilirdim. Ya da I'm getting used to yerine I'm getting accustomed to ifadelerini kullanabilirdim. Baktığımızda e, alışkanlıklarımızdan bahseden, habitual activity'lerden bahseden ifadelerimiz bunlar olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Peki, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.